Saatli Maarif Takvimleri ve İmişehir Köyü mutlu günler diler. yirmi üç Şubat Salı. Fırtına. İşler o işlere ehil olmayanlara verilirse kıyamet yaklaşmış demektir. Hazreti Muhammed. İnsanlarda ince, yüksek ve asil duygular vardır. İnsan onlarla yaşar. O ince, yüksek ve asil duyguları en çok duyabilen ve diğer insanlara duyurabilenler şairlerdir. Atatürk. Günün tarihi. beş yüz altmış altı yıl önce bugün dünyada ilk basılı kitap olan Gutenberg İncil'i baskıdan çıkmıştı. yüz dört yıl önce bugün Sankt Petersburg'da Rus devrimini tetikleyen ilk gösteriler başlamıştı. yetmiş dokuz yıl önce bugün Avusturyalı yazar Stefan Zweig eşiyle birlikte Brezilya'da yaşamına son verdi. elli yıl önce bugün beş hececiler arasında yer alan ünlü şairimiz Halit Fahri Ozansoy vefat etti. Sulara dalan gözler. Gözlerim daldı gitti bir rüya denizine. Sularda uzun uzun baktım ayın izine. Dedim yirmi yaşımın ay ışığı değil bu. Hani başım düşerdi bir sevgili dizine. Sular gene o sular, kıyı gene o kıyı. Gene çamlar dinliyor uzaktan bu şarkıyı. Ah artık görmüyorum, eridi mi ne oldu? İri yeşil gözlerinde gördüğüm pırıltıyı. Halit Fahri Ozansoy. Birinin senden nefret etmesinin asıl nedeni senin gibi olmak istediği halde asla senin gibi olamayacağını bilmesidir. Victor Hugo. Deyimler ve anlamları. Nuh der peygamber demez. Son derece inatçı olan insan. Düşüncelerini bir türlü değiştirmez. Söylediklerinde sonuna kadar direnir. Tereciye tere satmak. Birine çok iyi bildiği bir konuda bilgi vermeye çalışmak, bilgiçlik, üstünlük taslamak.